Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki ben tekrardan network'e başladım. Homm Bitkisel firması ile başladım. Bu ikinci ayımın ilk siparişi. Şöyle ürünlerimi göstereceğim. Böyle tester almıştım. Parfüm testeri. Güzel paketlemişler kırılmasın diye. Böyle. Çok hoş bir kokusu var bu parfümün. Daha önce kullanmıştım. Ufak testerını almak istedim. Çünkü sepetime doldurmak için belli bir limit vardı. Ve Homm Bitkisel'de testerlar prim değerli. Onun için ekledim. Şöyle şunu da açalım. Bu allık. Bakın parçalanmasın diye nasıl güzel paketlemişler. Harika gerçekten. Şöyle bir allık aldım kendime. Bir saniye. Makasla açmam lazım. Ay şunun güzelliğine bakın. Ne taraftan açıyoruz? Şöyle. Çok güzel. Bu da oksi. Bir dağılmasın diye güzel paketlenmiş. Bu mutfak için olan oksi. Çamaşırlar için olan oksi ayrı. Her ikisi de çok güzel. İşte kararan, yanan, içleri yanan o tencere, ne bileyim demlik, onları temizlemek için güzel bir ürün. Şöyle ruj aldım. Hemen açayım. Şöyle rengi çok hoşuma gitmişti. Tırnağım da yok. Bir saniye. Hop. Şöyle 3 numara. Bu şekilde çok güzel bir rengi var. Yine böyle tester eklemiştim. Papatyalı yüz yıkama jeli. Bunu merak ediyordum. Onun için testerını ekledim. İlerleyen zamanlarda da normal alırım. Şöyle fondöten aldım. Fondötenim yoktu çünkü benim. Açıp göstereyim şöyle makasla.
Açamadım. Açıldı. Uy, çok oldu. Şöyle hatta elimde yara var, onu kapatalım. Oo, kapatıcılığı çok iyi. Benim güneşten ellerim yandığı için burası <laughs> çok koyu, bileklerim daha açık. Evet, beğendim. Keşke süngerimi alsaydım yanıma da öyle gösterseydim. Her neyse, bu şekilde. Bölgesel incelme için guarana jel aldım. İşte göbek, bel, artık nerenizi inceltmek istiyorsanız sürüyorsunuz ve bölgesel incelme <laughs> sağlıyor, konuşamadım. Biberiye yağı ve at kestanesi özü var. Bu şekilde. Ve hediyelerim. Bu ikinci ay hediyem. Karbon maske. Bunu hemen uygulayacağım. Bu siyah noktaları temizlemeye çok iyi, güzel işe yarıyor. Bu ikinci ay olduğu için hoş geldin hediyesi. Bu da 1000 TL siparişlerde hediye geliyor. 1000 TL ve üzeri sipariş verdiğim için bu bana hediye olarak geldi. Bu şekilde arkadaşlar, aldığım ürünler, siparişim bu şekilde. Siz de bu ürünlerden %30 indirimli faydalanmak isterseniz veya ben evimin ihtiyaçlarını, kişisel ihtiyaçlarımı alarak para kazanmak istiyorum derseniz benimle iletişime geçin. Çünkü Homm Bitkisel'de çok güzel kazançlar var arkadaşlar. Tamamen bir iş olarak görüp gerçekten çok güzel paralar kazanan kişiler var. Ben ilk ayımdan altın seviyesine geldim. Çok güzel ilerledik. Bu ayda çok güzel ilerliyoruz. Güzel seviyelere geleceğime inanıyorum. Zaten harika bir ekipte çalışıyoruz. Sevcinos ekibinde çalışıyoruz. Siz de ben network atılmak istiyorum veya daha önce atıldım ya yapamadım ya da kırgınım network'e, bir de şansımı tekrar deneyim dersiniz, benimle iletişime geçin. Aşağıya Instagram adresimi bırakacağım. Oradan bana yazarsanız size yardımcı olurum. Dediğim gibi gerçekten güzel kazançlar var. Homm Bitkisel'de zaten ilerleme 3 koldan oluyor. Siz kendinize 3 kişi ekliyorsunuz. Eklediğiniz kişiler de 3 kişi ekliyor. Kendinize 3 kişi eklediğiniz için yeni gelenleri kendinize değil alt ekiplerinize ekleme yapıyorsunuz. Böylelikle ekibiniz büyüyor. Hani çevrem yok, yapamam gibi düşünceler çok fazla var. Evet, ama dediğim gibi 3 koldan ilerlediğimiz için yeni gelen arkadaşlarımızı da alt ekiplerimize vermek zorundayız. Bunun için de ekiplerimiz bir şekilde büyüyor. Ha tabii ki biz de kendimiz işte Başlarken işte sevdiğimiz, güvendiğimiz kişiler olması daha güzel. Ama diyelim gerçekten hiç çevreniz yok. İşte paylaşım yaparsınız, çalışırsınız, satış yaparsınız. Bir şekilde çalışırsınız ve emek edersiniz. Zaten ekip aşağı aşağı büyüdüğü için, üç koldan büyüdüğü için ekipleriniz kendiliğinden kuruluyor. Aşağı kollara kazandırarak büyüyen bir firma, işte sadece üstler kazanmıyor. Aşağılara kazandırmadığınız, alt ekiplerinize kazandırmadığınız sürece siz kazanamıyorsunuz. Onun için hakkaniyetli bir firma. Çok güzel. Ben çok mutluyum. Bulunduğum ekipten de çok mutluyum. Bu şekilde iletişime geçmek isterseniz bekliyorum. Geri dönüş sağlayacağım. Görüşmek üzere. Üçüncü ay videomda görüşmek üzere. En azından Homm Bitkisel için, koli açılımı için şimdilik 3. videomda görüşmek üzere. 3. ayımda pardon. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.